Selamlar. Bugün Kanzuk Roleplay'deyiz. Karşınıza efsane bir rol videosuyla geldim. Baronuz, adamlarımız FBI ile çatışmada vuruldu. Çoğu öldü, çoğu da yaralı. O yüzden sadece korumam olan Winman şu anlık şoförlüğümü yapıyor. Çok da uzatmadan direkt kısaca anlatayım. Grove Street'ten hasılatı alacağız. Eleman kalmadı. Baron şehre iniyor. Fakat Baron'u herkes arıyor. O yüzden dikkatli olmalıyız diyoruz. Videoya geçiyoruz.
Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night. Goddamn, Roxanne.
Wilman, hadi gidelim bakalım şu parayı almaya.
Tamam abi.
Şöyle ENB moduyla da aracın içini göstereyim dedim. Skin'in elinde 5 yaprak dövmesi var. Hoşuma gitti. Kanzuk'tayız. Şu anda aktif bir rol ortamı mevcut. Oyuncular da var. Şu anda genellikle gang ağırlıklı yapıyorlar işi, onu da söyleyeyim. Gidelim bakalım başımıza neler gelecek. Hı. Geldik. Bakalım beni görünce şaşıracaklar mı? Bu arada araba polis aracı olarak gözüküyor.
Tamam abi.
Zamanım yok diye ayarlayamadık.
Hoş geldin patron.
Hoş geldik. Nasıl gidiyor Ogi?
Aa, iyi gidiyor bu aralar.
Güzel.
İşler bayağı iyi gidiyor.
Beni burada görmeye pek alışkın değilsinizdir. Belki de bazılarınız beni ilk defa görüyordur.
Bayağı şaşırdık zaten. Evet, çocuklar yeni.
Evet, adamlarım vuruldu. Interpol tarafından aranıyorum. O yüzden hasılat almaya Will'le beraber ben geldim.
Aa, sakıncalı değil mi böyle sokaklarda gezmeniz?
Hey bak, bu işlere başlamadan önce bir gün böyle bir şey olacağını biliyordum.
O zaman gidip size paranızı hemen teslim edelim biz.
Evet, çantayı bana getirirsen iyi olur.
Fazla bekletmek istemem.
Interpol tarafından enselenmek istemem.
Hey abi.
Abi ben bagajı
Getireyim mi ben?
Parayı getir.
açıyorum aracı. Abi bagaja koyalım.
Evet.
Hemen bekleyin.
Kal parayı getir.
Sigaramızı da yakalım.
Aa, bu aralar kendine bayağı bir dikkat etmen gerekiyor.
Evet Ogi, biliyorum.
Sokaklar hiç temkinli
Ensemdeler. Beni tepelemek için uğraşıyorlar. Duyduğuma göre şehirde bir infaz timini devriye olarak gezdiriyorlarmış.
değil. Evet, bayağı bir güçlü bir ekipmiş sanırsam.
Sanırım, bilmiyorum. Neyse, gelirlerse hazırım. Sorun değil.
Söylesene, satışlar ne alemde?
Aa, bu ara satışlar bayağı iyi gidiyor. Sokaklara indirdik yani. Her sokak başında varız yani.
Buna sevindim. Unutma, ben kazanırsam sen de kazanırsın.
Evet, biliyorum.
Şöyle samp moduna da alayım.
Yani dediğim gibi bu ara polisler pek peşimizi bırakmıyorlar.
Pardon. Evet.
Sıkı denetimdeler.
Bildiğin üzere Şerif'i öldürdükten sonra benim enseme çöktüler. Bağlantım olan herkesi araştırıyorlar ama siz kendinizden ödün vermediğiniz sürece devlet sizi alıp götüremez, unutmayın.
Devletle aramız iyi gibi göstermeye çalışıyoruz şimdilik yani.
Güzel, güzel. Parada herhangi bir eksik yok değil mi Ogi? Bu zamana kadar paranı hiç saymadım. Ve her zaman
Hayır.
Getirdim çantayı.
Bize güveniniz tam
Parayı bana ver.
Buyurun.
olsun.
Ben
güzel. Slash. Neyse.
Al parayı. Umarım bu işlerin içinden kurtulursun. Patron.
Umarım Ogi, umarım. Çantayı benime uzattım. <clears throat> Söylesene, ballaslarla başınız hala belada mı?
<laughs> Yani bizi pek yormuyorlar ya. Bizim şu an tek derdimiz polisler, lanet federaller.
Evet, Vagoslara bu durumdan bahsettim. Ballasların ağzını tamamen kapadılar.
Yani Ballaslar bizi pek etkilemiyor bu aralar.
Para hazır patron.
Güzel. Ha bu arada Willman. Arka koltuğa geç evlat. Dönerken benim sürmem gerekiyor. Ha bilirsin. Çocuk biraz genç, kanı kaynıyor.
<laughs>
Ve şehre indim, anlarsın yani. Başkasının şoförlüğüne güvenemeyebiliyorum o gün.
Evet, yanınızdaki adamları umarım doğru seçmişsinizdir.
Ay inan bana yanımda adam kalmadı evlat. Neredeyse hepsi öldü. Kimisi de ölmeyi bekliyor. Lanet bir hastane yatağında.
Bence pek burada durmasanız iyi olur.
Evet evet.
Aranıyorsunuz sonuç olarak.
Hayır, sorun değil. Baksana. Kemerimde keleş duruyor, sorun değil.
Ha, bu makine efsane.
Slash me kemeri arkasına atar. Evet evet, dediğim gibi neyse. Çok fazla durmamalıyım, ben gidiyorum.
Ha, bizden bir isteğiniz veya başka bir şey varsa
Kıçınızı güvende tutmanız yeter. Benim mallarımı satın ki ben de ayakta kalabileyim evlat.
sizin istediğiniz gibi satışları her zaman daha yüksek tutmaya çalışıyorum.
Pekala, kıçınızı güvende tutun, şimdi gitmeliyim.
Dikkat edin. Sağlıcakla kalın.
Sen de sen de.
Şöyle binelim.
Bu adamlar
Şimdi güzel bir rol yaptık. Parayı da aldık. Paramızı aldık. Her şey okey. Grove Street de güzel rol yapıyor. Biz Interpol tarafından arandığımız için dikkatli olmalıyız. Ara sokaklardan gideceğiz. Burada bir araba var. Şöyle yapalım. Hı. Gidelim bakalım inimize. Parayı sayacağız. Sonrasında diğer işleri kovalamaya devam edeceğiz. Şöyle dönelim. Şu sola girsek. Ananı. Lanet olsun.
Patron.
Lanet herifler hala ensemizde ahbap. Taktiğim var, bekle. Lanet herif. Onu kıçına sakla, tamam mı? Hey bak.
Efendim.
Dinle. Ben yıllarımı polisten kaçmaya verdim, anlıyor musun? Beni yakalayamazlar.
Aynen patron.
Beni yakalayamazlar dedim.
Ben durdurulmaz ki patron.
Evet evet. Neyse güvenli bir yere gidelim. Limanda bildiğim bir yer var. Neyse ki öyle lanet heriflerden kurtulduk. Şurada limana çekeyim bari.
Gidelim.
Şöyle nereye geçsek? Şuraya geçelim ya. Non-RP yaptık biraz ama. Bu arada araba sürtüyor. O biraz gerçekçi olmuş. Şöyle non-RP driving yapa yapa. Heh, tamam. Lan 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 gitme. Hı, güzel. Hey neyse ki kurtulduk ha William.
Hayır patron. Kurtulmadık.
Kurtulmadık mı, nasıl yani? Hey William, ne yaptın evlat?
Gebereceksin.
Bir hata yapıyorsun.
Hata falan yapmıyorum. Yıllar önce babamı öldürdün.
Hey bir dakika, yoksa...
Kusura bakma patron.
Hey bak, hayır bunu yapamazsın, tamam mı? Lanet herif. Lanet olsun. Ateş ediyor herif bizi. Aa kahpeye bak. Herif bize ihanet etti ama. Ha, arabayla kaçamasın bir de tekere sıkayım. Ha, sen ne. Ha, Allah sövmüş ha. Aa vurulduk lan. Bu arada Beyblade mahsup değil, Beyblade Elite oldu. Sen o kafayı çıkaracaksın. Lan tam vuruyorduk ha. Lanet herif. Hain köpek.
Çık ortaya. Aa! Lanet. Orospu çocuğu.
Sonunda gebereceğini biliyordum.
Hey bak, emin misin senin babanı öldürmüş olamam? Aa!
Hayır. Ben önceden benim babam bir işçiydi. Sen onun silah ve uyuşturucuların üretmesi için onu almıştın. Yanlış üretti diye onu öldürmüştün.
Hey benim işimi kimse yanlış yapamaz, tamam mı?
Kusura bakma, o para da babamın kan parası olarak alıyorum. Gebermiş.
Aha öldük.
Evet. Babacığım. Bu lanet olsun herifi öldürdüm. Senin intikamı aldım.
Slaştığı şahıs hayatını kaybetmiştir.
Ya.
Aga be. Sen git baron ol.
Geber lanet olsun pislik herif.
Senin yanındaki koruman gelsin sana sıksın. Hayat da böyle işte birader. Yani hiçbir şey diyesim gelmiyor. Öldük. Para da adamda kaldı, gidecek. Mis gibi yaşayacak hayatını. Biz de böyle bok yoluna gittik. Cinayete kurban gittik. Onu söyleyeyim. Hoş oldu. <laughs> Yüzüme tükürüyor bak, piçe bak. Böyle rollerin gelmesini istiyorsanız da yorumlarda bana belirtin lütfen. Onu da söyleyeyim. Bir sonraki tanıtım ve rol videolarında görüşmek üzere. Son olarak da şunu ekleyeceğim. Yeni bir oyun aldım sizler için. Drug Dealer Simulator. Onu da kısaca bahsedeyim size. Sistem şu. Uyuşturucu satıyorsun. Yani oyundaki görevin torbacı simülatörü, öyle söyleyeyim. Güzel bir oyun. İlk videosunu çekeceğim. Yakın zamanda da paylaşacağım. Oradan yeni bir seri başlatacağım. Size sadece MTA izletmek istemiyorum. Farklı farklı oyunlar da çekmeye başlayacağım çünkü. O oyunu beğeneceğinizi düşünüyorum. O seride de görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.